Herkese merhaba, ben Şef Efe Çakıroğlu. Bugün size Philips çok amaçlı basınçlı pişiriciyi kullanarak Türk mutfağının en lezzetli yemeklerinden biri olan tas kebabı ve yanında da şahane tereyağlı bademli bir pirinç pilavı hazırlayacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikli olarak cihazımın kapağını açıyorum. Birkaç aşamada pişireceğiz tas kebabını. Bu sebeple patateslerimizi biraz kızartmak için öncelikle sote moduna alıyorum. on dakika veriyor. bir iki dakika ısınmasını bekledikten sonra patateslerimi sotelemeye başlayacağım. Patatesleri kızartmak için biraz sıvı yağ ekliyorum hazneye. Patateslerimi haznenin içerisine ekliyorum. Ve düz bir zemin halinde yayıyorum ki eşit bir şekilde kızarsınlar. Karıştırmadan biraz bekleyeceğim. Ardından karıştırarak her yüzünü eşit bir şekilde kızartacağım. Sonra kenara alacağım. Patateslerim yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar sotelendi. Şimdi onları hemen farklı bir kaseye alıyorum. Biraz tuz serpiştireceğim. Tuzu içlerine çeksinler. Dana kuşbaşı etlerim var. Bunları bir soteleyerek ön pişirme yapacağım. Öncelikle cihazımın tabanına bütün etleri yayıyorum. Ardından etlerime biraz tuz serpiyorum. Biraz da karabiber. Birkaç dakika etlerimin bir tarafı kızarana kadar bekliyorum. Ardından karıştırarak yine birkaç dakika mühürleyeceğim. Böylece etlerim sonrasında daha kolay pişecekler. Etlerimi mühürledim. Şöyle bir kaseye aktarıyorum. Önce soğanlarımı ilave ediyorum. Etin yağı suyu haznede olduğu için çok daha lezzetli olacak. Ekstra yağ ilave etmek isterseniz bundan çekinmeyin. iki üç dakika kadar soğanları soteliyorum. Hafif yumuşuyorlar. Arada bir karıştırmayı bırakıyorum ki zemine yayılan soğanlar eşit bir şekilde kızarmaya başlasınlar. Havuçları ilave ediyorum. Aynı zamanda diş diş ayırdığım sarımsaklar. Bunları birlikte sotelemeye devam ediyorum. Bir çorba kaşığı kadar domates salçam var. Bir dakika kadar kavuracağım. Daha önceden mühürlemiş olduğum etlerimi de ilave ediyorum. Salçayla beraber onlar da harmanlansınlar. Tekrar tuz ekleyeceğim. Karabiber, biraz pul biber, kıvamı için birazcık un ekliyorum. Ve domates kullandığım için de toz şeker ilave ettim. Güzelce kavuruyorum tekrar. Bu sıcak suyu ilave ediyorum. Karıştırıyorum güzelce. Basınçlı pişirmede devam edeceğim. Bunun için basınçlı pişirme modundayken OK tuşuna basıyorum. Burada farklı proteinler için önceden ayarlanmış basınç ve zaman programları var. Biz bugün dana eti kullanarak tas kebabı yaptığımız için dana eti fonksiyonundayken OK'ye basıyorum. Kapağı kapattım.
Üstten de kilitliyorum. Yaklaşık yarım saat içerisinde tas kebabımız hazır. Yanında da eşlikçisi lezzetli bir bademli pilav olacak. Şimdi onu hazırlayalım. Şimdi bademli pilavımıza geçebiliriz. Bunun için önceden soteleme programında on dakikaya ayarladım cihazımı. Birkaç dakika geçti ve ısındı. Birazcık çiçek yağı ile başlıyorum. Kabukları soyulmuş çiğ bademlerimi ekliyorum. Bunları bir dört beş dakika kadar hafif renk almalarını bekleyerek bu programda kavurmaya devam edeceğim. Bademlerim yeterince renk aldılar. Biraz tereyağı ekliyorum. Onunla beraber eriyene kadar bademleri karıştırıyorum. Tereyağı eriyince pirinçlerimi de içerisine ekliyorum ve birkaç dakika birlikte kavuracağım. Şimdi tuz ve karabiber ilavesi. Tekrar bir karıştıralım. Ne kadar pirince ne kadar su koymanız gerektiğini gösteren bazı ibareler var. Pirinç hangi çizgiye kadar geliyorsa o çizgi kadar su koymanız gerekiyor. Ben ikinci çizgiye kadar pirinç miktarı ile hazırlıyorum pilavımı. O çizgiye kadar sıcak suyumu ekledim. Bir kere karıştırıyorum. Pilav pişirme moduna geleceğiz. Pilav pişirme modu şef modunun içerisinde. Şef şapkasını gördüğünüz yerde OK'ye bastığınız zaman farklı programlar var. Bunlardan en üstündeki pilav pişirme modu. Ona tıklıyorum. Kilitledim ve şimdi on dört dakika kadar pilavımın pişmesini bekliyorum. Evet, zili duyduk. Bu artık basınçlı pişirme süresinin tamamlandığını gösteriyor. yüzde yüz tam otomatik buharlı çıkış teknolojisi sayesinde maksimum yedi dakika içerisinde bütün buharı içerisinden tahliye etmiş olacak. Sıfırı ekrandan görüyoruz. Artık güvenli bir şekilde kilidi açıp kapağı kaldırabilirim. Evet, tereyağı ilave ediyorum ve onunla beraber şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi pilavımı biraz dinlendireceğim ama aynı zamanda soğumasını da istemiyorum. Bu aşamada eğer bir tuşa basmazsanız uzun süre boyunca sıcak tutma teknolojisi sayesinde ısı kaybetmeden yemeklerinizi servis edebilirsiniz. Bu arada tas kebabım da pişti. Buhar çıkışını tamamladı. Kilidini açtım. Kapağını kaldırıyorum. Gayet güzel pişmiş gibi görünüyor. Bir parça tereyağı ilave ediyorum. Ben istiyorum ki tas kebabımın suyu biraz daha koyu kıvamlı olsun. Bu noktada Philips çok amaçlı basınçlı pişirici imdadıma yetişiyor. Çünkü sos koyulaştırma teknolojisi sayesinde dilediğiniz sürede sosunuz kıvamlı bir hal alıyor. OK tuşuna basıyorum. Şimdi sosumun çektiğini göreceksiniz. Pilavımı üzerine bol karabiber serperek servis ettim zaten. Tas kebabımı da alıyorum. Daha önceden sotelemiş olduğum patatesleri ilave ediyorum.
Bugün size Philips çok amaçlı basınçlı pişirici ile Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden biri olan tas kebabını ve yanında da bademli pirinç pilavını hazırladım ve servis ettim. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.